Arkadaşlar ava geldik. Şu an ormanı sarmaya gidiyoruz. Orman şu karşı taraf. Şuradan itibaren başlıyoruz sarmaya. Köpekler tam şu ormanın girişi var. Orada salacağız. Ormanın etrafını aşağı dereyi keseceğiz. Kar erimeye başladı da biraz yüksek bir rakımdayız. Burada hala biraz var. Bakalım hava güzel, inşallah güzel bir av olur. Herkese rastgele. Haydi oğlum. <clears throat> Arkadaşlar tek bir domuz geldi. Köpekler sürü buldu. Sürü dağıldı. Bir beş dakikadır falan. Bir birçok yerde arkadaş mermi attı. Bu tek azılı domuz da bana geldi. Tam beklediğim yere geldi. Yanıma kadar yanaşmasını bekledim iyice. Köpekler çok güzel av kovaladılar. Av devam ediyor bakalım. Herkese rastgele.
Beyler sürü geldi. Altıma kadar bir altı yedi tane olması lazım. iki üç tanesini attım. Ama avın içinde attım. Vurup vurmadığımdan çok emin değilim. Köpekler şimdi yatakta, yanına iniyorum. Bu hemen çorağın alt tarafında Mehmet. Karşı taraftakiler Şenol. Şenel dikkat edin. Karşıya vurabilir. Arkadaşlar biraz önce sürü geldi. Tam buradan geçtiler. Attım. Çok emin olamayarak attım. Çok sık burası. Ama vurulmuş. Yani kan gittikçe artıyor. Köpekler ileri doğru kovaladı bu sürüyü. Karşıda arkadaşlar var. Yaralı domuz aşağıda derede kalabilir. Şimdi köpeklerin sesine doğru aşağı ineceğim. Arkadaşlar yaralı domuzun izini takip ediyorum. Orman çok sık. Köpekler çok. Yaklaşık iki yüz metre kadar indim. Köpekler sürünün izinden gitmişler. Yaralı domuz sürüden ayrılmış. İşte gördüm aşağıda. Burada kalmış.
Köpekler çok aşağı indi. iki kilometre kadar. Ben çünkü bu domuzun kanı çoktu. Yani birkaç damla kan olsa bırakmayacaktım. Hatta şu an hala ha şey hayvan hala yaşıyor, ölmemiş. Nefes alıyor. Son mermi atacağım şimdi ona. Köpekler çok aşağı indiler. Ben bu domuzun oraya kadar inmeyeceğini tahmin ettim. Çünkü çok kan vardı. Şimdi son mermiyi atacağım. Can çekiştirmeyelim hayvana. Çok güzel bir aksiyon oldu. Tüfek tam kurulmamış. Üstüme koştu hayvan. Güzel bir aksiyon yaşadık. Güzel bir av oldu. Köpekler aşağıda kaldı. Bir kısmı karşıda hala kovuyordu. Av devam ediyor. Bekliyoruz bakalım.